8.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Siz bir video karşınızdayız arkadaşlar. Bugün bu futbolcu kartlarını açacağız arkadaşlar.
Hepsi 10 tane.
Hem sticker çıkıyor hem de normal kart çıkıyor. İlk önce ben açıyorum arkadaşlar.
Evet.
Şunları direkt böyle çıkartacağım. Açıyorum ilkini.
Ama şöyle
Ve arkadaşlar ne çıktı? İngiltere'den Jose Vario ve Omera Kolle. İkisini de tanımıyorum arkadaşlar. Bir şey olmaz. Şimdi kim çıktı? Onici çıktı Trabzonspor'dan ve Makelele çıktı Fransa'dan arkadaşlar. Cristiano Ronaldo çıktı arkadaşlar. Ve Musuatti çıktı.
Bağırma bağırma.
Adamı hiç duymadım.
Millet uyuyordur.
ne oluyor?
Ve Osimhen çıktı ve Arda Güler çıktı arkadaşlar. Şimdi Efsa açıyor.
Ben Alpha Power açacağım. Şöyle netlese. Neyse. Başlıyorum.
Efsa Alpha Power açıyor.
Sticker
Sticker.
çıkmadı mı?
Aa, bende bir tane daha futbolcu kartı varmış arkadaşlar. Unuttum açmayı. Ve kim çıktı? Emiliano Martinez çıktı Arjantin'den. Ve Crespo çıktı.
Bana Haaland çıktı.
Haaland! Haaland! En sevdiğim futbolculardan.
Altta var.
Haaland ve nerede yazıyor?
Bakayım.
Ay şurada üstte.
He, Pele çıktı.
Pele! Pele! Bana Pele çıkmıştı ama neyse.
O zaman niye bağırıyorsun? Allah Allah.
Şimdi.
Ama çıktı bana.
Türklerden çıkıyor arkadaşlar. Çağlar Söyüncü ve Harry Kane. Ne çıktı?
Çağlar Söyüncü ve Harry Kane çıkmış arkadaşlar.
Ha, bu arada bu şey sticker.
Ver. Sticker değil o. Bırak bırak.
Neyse açarız sonra.
Açma.
Bunu açtık.
Onları açma. Bunu da açtık. Aa, Çağlar.
Sercan Yıldırım çıktı.
Sercan Yıldırım
Ve Johnson çıktı.
Johnson çıkmış.
Bu ne?
Aç. Oy!
Cengiz Ünder çıktı.
Cengiz Ünder
Sonra ne?
adı.
Nistelrooy çıktı.
Sıra bende.
Arkadaşlar bu bayağı iyi kart. Bundan
Silva çıktı.
Bernardo Silva Tavus binir.
Ve Thomas Menur çıktı.
Ela aç.
Tamam.
Bak Ahmet nerede o?
Arkadaşlar Arda Güler ve Osimhen Osimhen çıktı.
Ya boş ver ya. Osimhen.
Kutu.
Boş kutu.
Sıradaki kartımız
Ya boş ver oğlum.
Şuraya.
Açtıklarımızı buraya koyalım. Ben bunu açmıştım.
Onur Bu ne?
Şu benim.
Onar çıktı.
Onlar çıktı ve Makele.
Ve Makele.
Makele çıktı arkadaşlar. Sıradaki Ronaldo çıktı bir tane daha da.
Cristiano Ronaldo da sev. Bende yok ama. İki tane Ronaldo'muz oldu.
Evet.
Nusrat çıktı.
Nusret çıktı.
Nusrat.
Ve Voral.
Voral çıktı.
Vara. Bakın ben okurum.
Ve
Omar Colley ve Joel Warren.
sıradaki kart Ronaldo.
Bunlar benim.
Sıradaki kart bu.
Bakayım ben.
Gene aynısı.
Joe Warren ve Omar Colley çıkmış.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar şimdi ikinci kartlarımızı açıyoruz.
İkinci.
Açıyorum. Alpha Power bu da. Direkt çıkartıyorum. Toplam 100 tane kartımız var arkadaşlar burada.
Bir sürü kartlarımız hala var.
Arkadaşlar 50 tane kutuda aldım.
Sizinle birlikte açacağım ben bunu.
Arkadaşlar yok şu an.
Arkadaşlar futbolla hiçbir ilgili olmadığım için Ahmet söylüyor.
Thomas Meunier çıktı ve Bernardo Silva çıktı. Şaşırmadık.
İnsan bir gösterir arkadaşlara ben.
Ferdi Kadıoğlu çıktı arkadaşlar ve Stam çıktı.
Şöyle.
Harry Kane çıktı ve Çağlar Söyüncü çıktı.
Arkadaşlar şimdiden bile Kurban Bayramı bakalım.
İbrahimovic çıktı. İbrahimovic çıktı. Rovaşata golüyle ve Maldini.
Bitti mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bende sıra.
Alpha Power açıyor gene hepsi.
Alpha Power.
Burada 10 tane var. 10. Aynen 100 tane kart var.
Biliyorum. 100 tane kartımız var.
Hemen başlatıyorum.
Hangisini aç?
Nisrol çıktı. Nistelrooy çıktı.
Mister.
Bilmiyorum
Mr. Roll.
Aa,
arkadaşlar o kadar.
Dur ben
Türkiye'de.
Cengiz Ünder.
çıkartırım bunu. Cengiz.
Yap.
Cengiz.
Ben yapıyorum be.
Çağlar.
Çağlar Soyuncu. Soyuncu'ymuş pardon arkadaşlar.
Söyüncü.
Ronaldo'yla Volkan çıktı.
Cristiano Ronaldo.
3 tane.
Volkan Demirel çıktı.
<laughs> Ahmet 3 tane Ronaldo oldu.
3 tane Ronaldo var arkadaşlar artık.
Alkış.
Thomas Meunier.
Thomas ve Silva çıktı.
Tamam.
Son şu ikisi.
Sercan Yıldırım çıktı.
Tamam ver.
Ben o şeyi sevmiyorum.
Ya dur bir daha bitmedi Ahmet. John Han çıktı.
Harry Kane
Vereyim mi bunları da?
Harry Kane çıktı.
çıkmış. Sen de ver. Şimdi Ela aç.
Arkadaşlar şimdi açıyoruz 2 dakikada.
Aç Ela. Ben hazırlıyorum. Alpha Power hangisini açsam ben gene bunu.
Bunu sana bırakıyorum. Şimdiden.
Şimdi Harry Kane ve Çağlar Söyüncü çıktı.
Türkiye'de Çağlar Sözcü ve bu çıktı.
Bir sürü oldu ya. 100 tane kart açtık.
Aynen. Aynen. Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder ve ne çıkmış bakayım? Mr. Roll.
Bu ne ya? Full Türkiye çıktı.
Thomas Meunier ve Bernardo Silva.
Full. Buyurun. Son bu kaldı.
Sercan Yıldırım ve Johnson.
Ve bunlar.
İbrahimovic ve Maldini. Sıra bende.
Sırada ablamla.
Bende.
Ahmet.
Aç. Hepsi burada değil mi? Evet. Şimdi bir sürü kartımız oldu arkadaşlar.
Evet.
Şimdiden. Crespo ve
Mario Icardi.
Martin.
Martinez. Crespo ve Martinez.
Martin.
Maradona çıksaydı. Ama Marcolle ve C. Worrell.
Yine aynısı.
Aynen.
Aynıları çıkıyor full.
Aynen.
12
Makel.
Bugün şanssız çıktık.
ve Makekele. Bir şey olmadı oğlum, Ronaldo'muz çıktı.
Arkadaşlar bugün şanssız çıktık.
Arda Güler ve Osimhen.
3 tane Arda
Şimdi sıra bende.
Dur bende bir tane daha var.
Güler oldu. 3 tane Arda Güler.
Ronaldo açtın ya.
Cristiano Ronaldo ve Al
Musrati.
4 tane Ronaldo
Musrati.
Şimdi arkadaşlar ben açıyorum.
oldu. Şaka mıdır?
Sizin bitti, benim bir tane.
Mbappe ile Cengiz Ünder çıktı.
Mbappe çıktı. Bende Mbappe'nin 91'lik kartı var. Bu kaçlık? Bunun şeyi yazmıyor. Bende 91.
1453.
O değil, o değil. Neyse.
Neyse. Çağlar Söyüncü ve Harry çıktı.
Harry Kane.
Harry Kane.
Ben söylerim adlarını, siz bilmiyorsunuz. Johnson ve Sercan Yıldırım.
Johnson ve Sercan Yıldırım çıktı.
Türkleri okuyabiliyorsunuz zaten.
Çok şey oldu.
Bernardo Silva ve Thomas çıktı.
Silva ve Thomas.
Belçikalı Thomas.
Yok daha neler. Arkadaşlar çok güzel şey.
Cengiz Ünder ve Nistelrooy. Ela aç.
Bitti.
Arkadaşlar hemen Ronaldo çıktı gene.
Son kartlarınız değil mi?
Ronaldo çıktı ve Volkan.
Volkan Demirel. Arkadaşlar sürekli aynı şeyler çıkıyor.
Bunu
Cengiz Ünder ve Nistelrooy.
gene aynı bir şey demiyoruz.
Bu ne oğlum ya? Bernardo Silva ve Thomas Müller.
Ay zaten aynı arkadaşlar.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Sercan Yıldırım ve Johnson.
Johnson.
Bırak.
Sonuncu kartımız.
Çağlar Söyüncü, Harry Kane. Açıyorum arkadaşlar. Bu son paketimiz.
Son kart paketimiz.
Son.
Direkt açıyorum.
Arkadaşlar şimdi biz bunu Ay Ahmet adı. Gene bir şey çıkmadı ya.
Tamam. Ne çıkıyor?
Bu ne?
Haaland ve Pele çıkıyor.
İyi.
Pele çok iyi arkadaşlar.
Aynen.
Zaten bana da çıktı ya Pele.
Açıyoruz. Bana çıktı.
Harry çıktı.
Çağlar Söyüncü ve Harry Kane.
Beşinci Ronaldo çıktı ya.
Cengiz
Nistelrooy ve Cengiz Ünder yeter oğlum.
Aynen. Cengiz Ünder'den artık bıktım arkadaşlar.
Kaka falan çıktı.
Silva ve Thomas.
Sonuncuyu ben açıyorum.
Son kartımız Johnson ve Sercan Yıldırım.
Ve Sercan ve şey.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay şimdi.
Toplam 100 tane kart açtık ve görüşürüz.
Arkadaşlar Kurban Bayramınız kutlu olsun şimdiden.
Görüşürüz.